Evet sevgili izleyenler, hepinize bu haftada merhaba diyoruz sevgili Hilmi ile. Dokuma Park'tayız. Hoş geldin Hilmi.
Hoş bulduk.
Bugün açık alandayız. Hava güzel. Yağmurlar geçti. İnşallah yine yağmaya devam eder. Yalnız kuraklık olmasını istiyoruz. Bu haftanın en önemli konusu İYİ Parti'de yapılan il başkanlığı seçimiydi. Bu seçimde üç isim yarıştı. Vahdet Afşin Karacan, Ahmet Aydın ve Semih Tayfur yarıştı.
Tayfur.
Muratpaşa eski ilçe başkanı oldu artık. Ve Vahdet Karacan üç yüz otuz küsur oy aldı. E, Ahmet Bey iki yüz doksan beş oy aldı yanılmıyorsam. Ve Semih Bey de altmış beş oy aldı diye biliyorum.
Rakamları tam bilmiyoruz ama iki yüz fark vardı Ahmet Aydın'la şeyin arasında. Veya yüz küsür fark vardı.
yüz, yok yüz değil, yetmiş seksen herhalde fark. Yani fark vardı. Sonuçta Afşin Karacan kazandı. Görmüştüm, rakamlara bakmıştım ama çok da mühim değil kimin kazandığı mühim.
Yani seçimin zaten Ahmet Aydın'la Vahdet Afşin Karacan arasında geçeceği belliydi. Semih Tayfur çünkü son gün adaylığını açıkladı.
Şimdi öncelikle Vahdet Afşin, Afşin Karacan'ı tanımıyorum çok.
Semih Tayfur, evet.
Yani birkaç defa görüşmüşlüğümüz var. Başka işler nedeniyle. Bizim Kaş'taki yerler nedeniyle görüşmüşlüğümüz oldu. Kendisi orman mühendisi olduğu için. Ahmet Aydın'ı tabii daha çok tanıyoruz. İl başkanlığı yaptı.
Evet.
Antalyalı olması hasebiyle, il başkanlığı yapmış olması hasebiyle. Semih Bey'i de uzaktan tanıyoruz. iki üç defa konuşmuşluğumuz var. Ee, e, tabii Afşin Karacan'ı öncelikle tebrik ediyoruz. Afşin Karacan'ı kutluyoruz. Ee, İYİ Parti İl Başkanlığı'nda bu yolda başarılar diliyoruz. Ee, zaten biz sevgili Hilmi ile beraber adaylık açıklamasına gittiğimizde kalabalığı, katılımı gördüğümüz zaman demiştik ki Afşin Karacan büyük bir destekle büyük ihtimal il başkanı olacaktır. Geçen hafta da zaten bu düşüncemi e, Hilmi de ben de düşüncelerimizi bu yönde ifade etmiştik. Afşin Karacan'dan Antalya ya da İYİ Parti ne bekler, ne beklemeli, ne yapabilir bunu bilmiyoruz. Ben bilmiyorum en azından. Bunu zaman içinde, süreç içinde hep birlikte göreceğiz. Ee, buraya kadar konuyla ilgili bir yorumun var mı Hilmi?
Ee, dediğimiz gibi şimdi Ahmet Aydın da kazanabilirdi. Ee, Vahdet Afşin Karacan da kazanabilirdi. Kimin tam kazanacağı belli değildi ama biz basın açıklamasında e, şeyin Vahdet Afşin Karacan'ın e, sanki işi götüreceğini e, görmüştük. Onu da geçen hafta yayınımızda söylemiştik. Semih Tayfur son ana kadar çıkmadı. Belki daha önceden adaylığını açıklamış olsaydı biraz daha farklı olabilirdi.
Hayır, onu, onu onunla ilgili ben düşünceyi mahsus bıraktım. Hemen o konuya girdin sen.
E, evet.
O da şu.
Se- Semih
Semih Tayfur'un son dakika çıkmış olmasını ben enteresan buldum. Yani bekle bekle. Hatta Afşin Karacan'ın şeyine de katıldı. Adaylık açıklamasına da katıldı. Ee, Ve ilginç olan altmış beş oy almış. yüz on ya da yüz yirmi delegesi var Murat Paşa'nın. Yarı yarıya alabilmiş delegelerin.
seksen delegesi olduğunu öğrendim ben ama rakamları tam bilmiyoruz.
seksen mi?
Şimdi burada e, telaffuz etmeyelim.
Ama çıkışı, çıkışını ben çok ilginç buldum.
seksen delegesi.
Ee, yani evet daha önce çıkabilirdi Sayın Başkan ama son dakika üç beş gün kala seçime ben de varım demesi manidar geldi bana.
Şimdi
Açıkçası ben bu noktada şunu düşünüyorum. Tabii Sayın Tayfur bir açıklama yaparsa onu da burada ifade etmekten mutluluk duyarım. E, milletvekili adayı olmak istediğini düşünüyorum. Milletvekili adayı olmak istediği için de e, teşkilattan istifa etmesi, başka bir sebeple istifa etmesi ilçe başkanlığından şık durmayabilirdi. E, sorun olabilirdi. İşte bak bekledi bekledi milletvekili olmak için istifa etti denebilirdi. E, ne oldu il başkanlığı aday olarak? İl başkanlığına çıktı, ilçe başkanlığı mecburen bırakmış oldu. Seçimi de kazanamadı. E, şimdi yarın bir gün milletvekili adayıyım diye çıkar mı? Düşüncesi bende oluştu. E, Sayın Tayfur'u ben uzaktan tanıyor ve saygı duyduğum bir insandır. Ancak gördüğüm e, her yiğidin gönlüne bir aslan yatar. Zannediyorum Semih Tayfur da milletvekili adayı olmak istiyordu. O nedenle bu adaylığı açıkladı diye açıkçası İYİ Parti'nin içini çok iyi bilmeyen biri olarak dışarıdan okuduğum resimde bunları görüyorum.
şimdi e, Semih Tayfur madem il başkanlığına aday olacaktı, e, ilçe başkan ben olsaydım, gerçi onun fikrini bilemem ama ben olsaydım e, ilçe başkan adaylığına çıkmazdım. Direkt il başkan adaylığımı açıklardım. Daha güzel olurdu. E, ama e, son dakika çıkması da bence kendisi açısından, hani aldığı oy açısından da iyi olmadı biraz. Çünkü Muratpaşa'da teşkilatta bayağı bir hizmet oldu. Ses getiren haberleri oldu.
Tabii tabii Türkiye çapında.
E, tabii Türkiye çapında ses getiren haberleri oldu. Hatta esnaf gezileri yaptı, drone'la çekim yaptılar. Ya, Türkiye çapında yani ses ses getirdi ama e, bu arada bundan sonra da kaybolur giderse e, üzücü olur.
Yok çok beyefendi de bir adam yani.
E, bence Başaran gibi de olabilir.
Başaran gibi. Başaran da kayboldu gidecek.
Evet hani evet.
Yani milletvekili adaylığını ben zor görüyorum açıkçası.
Çünkü çünkü partinin en zor zamanlarında emek vermiş bir başkan.
Yok bir de beyefendi birisi yani şey değil.
Evet, beyefendi birisi de, evet.
Böyle mesafeli, saygılı bir adam yani benim gözüm.
Ya burada da şu var, şimdi aday çıktı işte bunu dışlayalım değil de İYİ Partililer olarak bence Vahdet Afşin Karacan e, burada artık e, toplayıcı olacak. E, kır, kırgınlar varsa da onları toplayıp Antalya'da başarılı olmak isterlerse eğer, e, hani sen ben kavgası değil de partiyi düşünürlerse ileriye yönelik e, farklı şeyler olabilir.
Evet.
Çünkü altmış tane delegenin oy alması da büyük bir güç aslında. Hani son son gün çıktığı halde altmış delegenin oy, altmış beş delegenin oyun alması da önemli bir şey.
Yani altmış beş. Ama şu var yani benim düşüncem yine yanılıyor olabilirim ama Sayın Başkan'ın E, milletvekili adayı olabilmek için e, ilçe başkanlığını bırakması gerekiyordu. Bu iyi bir fırsat oldu. Onun için bıraktı diye ben düşünüyorum. Yanlış olabilir. Düşüncem bu. İlginç, ilginç bir konu vardı. E, İYİ Parti'nin genel başkanı bir bayan biliyorsun. Listenin çoğu erkekti. Çok az sayıda bir bayan var. on üç tane bayan vardı listede. seksen kişi herhalde listeleri. Görmüştüm. Bayanlar en sona yazmışlar Hilmi. Arka arkaya.
Öyle, öyle gerekmiştir. Bir de Alanya İlçe Başkanı biliyorsun İYİ Parti'nin e, il yönetim yönetim il başkan yardımcısı olmuş herhalde.
Evet.
İl, yani yönetmeliğe göre il başkan yardımcısı olduğu zaman ilçe başkanlığından ayrılması gerekiyormuş.
Evet.
Büyük ihtimalle Alper Arıkan da Alanya İlçe Başkanı da büyük ihtimalle ilçe başkanlığını bırakacak herhalde. Yani biz yönetmeliği bilmiyoruz ama birkaç kişiyle görüştüm. Hani il başkan yardımcısı olduğu zaman veya yönetim kuruluna girdiği zaman şey olamıyor, ilçe başkanı olamıyor diye söyledim.
Yani onu söyleyeyim. Ben listede ona üzüldüm. E, bayanların e, sayısının az olması e, dikkatimi çekti.
Evet.
Nereden baksan yani bir sekiz on tane daha bayan artı olarak bir yirmi beş bayanın o listelerde olması gerekirdi. Çünkü genel başkanları bir bayan çünkü. Meral Hanım.
Hakan abi, İYİ Parti'de aslında önceki yönetimde e, partide e, değerli avukatlar vardı.
Evet.
E, farklı partilere geçen avukatlar oldu. Benim e, şahsen tanımadığım ama birebir tanımadığım ama basından ve e, dışarıdan sosyal medyadan tanıdığım avukatlar falan vardı.
Evet. Evet.
Onlar küstü, ayrıldılar. Onları küstürdüler daha önceki yönetim.
Evet.
E, yani aslında onlar olsaydı e, belki yönetime girseler de çok daha farklı olurdu ama onlar küskünler grubu olarak, daha doğrusu küstürüldü, ayrıldılar onlar.
Peki şeye ne diyorsun Hilmi? E, son günlerin yine bu konuyu bitirdik. Başka bir konuya geçelim. E, Konyaaltı bölgesinde otobüs duraklarına Rusça tabelalar yazılması belli büyükşehir gündem oldu Antalya'da. E, şimdi tabii bunu söyleyenler şunu söylüyor. E, Rusya'da Türkçe ya da İngilizce tabela yokken her yerde ya da herhangi başka bir Avrupa ülkesinde birden başka kendi konuştukları dilden başka dilde şeyi tercih etmezlerken otobüslerde ya da diğer yerlerde neden biz böyle tercih ediyoruz diye eleştiriler vardı Büyükşehir Belediyesi'ne. Ee, peki öyleyse Rusça yaptınız, niye Su Arapçada yapmıyorsunuz? Suriyeliler de var.
Niye Kürtçe yapılmıyor o zaman?
Evet gibi pek çok eleştiri aldı Büyükşehir Belediyesi.
<laughs> Yani
Ee, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
ya biz geçtiğimiz haftada aslında biraz bu konuya değindik. Yani sahil, hani ben bir abinin bana e, Hilmim e, sahillerde sessiz istila olacak ve buralarda artık yaşayamayacağız dediğini anlatmıştım.
Evet.
Yani bu aslında e, sahillere baktığımız zaman Antalya olsun, Alanya olsun, e, işte diğer Manavgat olsun. Manavgat'ta o kadar yok ama e, sahil e, Kemer olsun.
Evet.
Buralarda sessiz istila, yani ülkemiz yavaş yavaş E, para gücüyle, silahla değil para gücüyle satın alınıp e, el, de, el değiştiriliyor.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Bak biz
Ya İsrail'in e, Filistinlilerden toprak alarak işgal etmesi geldi.
evet aynı aynı durumu yaşıyoruz şu anda. Filistin'in nasıl e, önce dükkanlarını, evlerini kiraya verip sonra çok paralar kazandıklarında birer birer sattıklarını ve sonunda sapanla İsrailleri taşladıkları durum gibi şu anda bence Konyaaltı'ndan, limandan başladı.
Yani şunu söyleyeyim, ben ben Muhittin Başkan benim uzun yıllardır otuz beş yıllık dostum.
Hur, hur, hurma bölgesi komple Rus.
Muhittin Başkan da severim. Gerçekten su indirimi dahil güzel şeyler de yapıyor. Ancak bu konuda Muhittin Başkan'ın bir daha düşünmesi gerektiğini ben istiyorum. Rica ediyorum kendisinden. Bunu doğru bulmuyorum. Burada yaşayacaksa bir Rus Türkçe öğrenecek kardeşim.
Şöyle bir şey de var. Şimdi sadece bu yere
Bir de şu var, özür dilerim, bir de cep telefonlarında Google Lens gibi uygulamalar var. Google Lens'ine basar, Rus, Türkçe, Rusça götürür. O duraktaki yazıyı ne yazdığını görür. E, hasbelkader Allah nasip etti Avrupa'na pek çok yeri gezdim. Ben böyle şey görmedim yani başka bir dilde. Nerede kafelerde olur belki iki dil, üç dil. Yani restoranlarda olabilir ama bir resmi kurumun, bir belediyenin, bir devlet kurumunun böyle çoklu dil, hani çoklu yaşayan nerede mesela Kosova. Kosova'da da yaşadım biliyorsun. Orada çoklu şey var. Kim yaşıyor? Arnavutlar yaşıyor, Türkler yaşıyor, Sırplar yaşıyor ve anayasalarında olduğu için üçlü dil kullanılıyor her yerde. Anlatabiliyor muyum? Ama o anayasa gereği üç ayrı etnik grup yaşadığı için olan bir şey. Muhittin Başkan e, bir şeyler yapmaya çalışıyor bu kent için. Ancak böyle e, eleştirilerle de Muhittin Başkan kendi önünü kestirmemeli, e, kendini yıprattırmamalı diye ben bir dostu olarak buradan ifade etmek istiyorum. E, bu tamam iyi niyetle yapılmış olabilir ama bazen de iyi niyet cehennete, cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşeniyor. Yani e, Antalya'nın Torosların evladı denilen Muhittin Böceğin e, bu şekilde yıpratılıp e, önümüzde çok bir buçuk yıl var aşağı yukarı. Bir yıl var hatta, gelecek yıl Mart ayında. E, on üç ayım var, on üç ay var seçime. Sayın Muhittin Böceğin bu şekilde yıpratılıp e, seçimlerde zora sokulmasını istemediğim için bir dostu olarak şimdiden uyarmak istiyorum.
bu aslında bu yerel siyasetin değil de genel siyasetin yapması gereken bir şey. Belediye başkanı Antalya'da ne kadar söz sahibi olabilir?
Tabii.
Tamam, hizmetlerde belki bir noktada ama e, genel siyasette on üç milyon mülteciyi Türkiye'ye sınırları açıp doldurursanız kimin ne olduğu belli olmaz. Birçoğuna birçoğuna
Hayır, onda bir sıkıntı yok. Onda haklısın ama şimdi fatura mesela Muhittin Böceğe kesilmeye çalışılıyor.
ya onu
Ben de diyorum ki Sayın Böceğe burada. Ne olur Sayın Böcek, böyle bir şeyler için üzerinizde kurban kestirmeyin.
işte siyasi siyaset cambazları aslında bunu e, şey yapıyorlar. Suçlular E, muhalefete atıyor aslında. Evet. Biraz iktidar kendi şeyini, suçunu. on üç Ümit Özdağ'ın dediği gibi mesela onu o söylüyor, kaynağım odur.
Ama çanakta tutmamak lazım.
on üç milyon mülteci, üç beş milyon altı milyon falan değil, on üç milyon mülteci Türkiye'de yaşadığını söylüyor. Şimdi Türkiye gibi seksen dört seksen beş milyondan on üçü çıkardığın zaman e, yani hem konut sıkıntısı kalkacak, her şey kalkacak, yaşam daha iyi olacak, rahat olacak.
Evet. Rahat olacak.
Siz önüne gelen herkesi doldurursanız e, ülkede para için e, kira, kiralar beş yüz lirayken beş bin lira, on bin lira olursa yaşanmaz hale gelir.
Yani yolu geçen anla dönerse sınırlar.
Tabii bu genel siyasetin şeyi ama inşallah bir zaman gelip de Filistin gibi olmayız. Ben e,
Hani ben bunu geçtim bak, hani bunu eleştirdik bak baş,
kork ülkem adına e, endişelerim var. İnşallah olmaz.
başka bir şey söyleyeyim. Bir sınıfta, bir özel kolejin sınıfında bir tane Türk öğrenci varmış.
Evet.
O çocuk sorun yaşıyormuş. Onun da belgeleri var. Ben sana göndereceğim. Onları yayınlarsın inşallah bu konuşmalarda. Artık kolejlerde bile artık e, yabancılar dolu, Ruslar dolu, Ukraynalılar dolu. Yine bir e, paylaşım vardı Antalya Hakkında adlı sitede. E, sosyal medya hesabında daha doğrusu. Antalya Rustalya Spor olsun diyorlar. E, miniklerin gittiği spor okulunda yaşanan sıkıntıları anlatan bir e, ailenin paylaşımları var.
Evet.
E, ve gerçekten e, Rus ve Ukraynalılar iyice nüfusu arttırdıktan sonra e, Antalya sadece az önce ifade ettiğimiz gibi Muhittin Böceğin bir birkaç levha yaptırması ya da billboard astırmasının ötesinde e, Antalya Spor e, minik takımında da bu sorun yaşandığı ifade ediliyor. Kolejlerde bu sorunların yaşadığı ifade ediliyor. Artı burada Ruslar için bir parantez açacağım. Ukraynalılar savaş mağduru olabilir. Bazıları Ruslar için savaş mağduru diyor. Hayır, Rusların çoğu asker kaçağı kardeşim. Ruslar Ukrayna savaşı nedeniyle Putin bizi askere almasın diye buraya kaçmış, çoğu erkekten oluşuyor. Aileleriyle gelmiş oligarklar, parası olanlar buraya kaçtılar. Bunlar Ukrayna'yla savaşmamak için kaçan insanlar.
Evet. Şimdi şöyle bir de durum var. Bizim mesela e, babamızdan mesela biz e, hiçbir arazi sattığını görmedik babamızın. Hep arazi alırdı.
Evet.
Dedem, dedem de öyleymiş. Hep arazi alıyor. E, hiçbir zaman satmıyormuş. E, baktığımız zaman e, bıraktıkları topraklar bize e, tüm torunlarına herkese yetiyor. Ama e, şimdi nesle bakıyorum, bizim köylerimizde bile artık insanlar hep arazi satıyor.
Evet.
Topraklarını satıyorlar. Bu sata sata artık nereye kadar gidecek? E, iş çığırından çıkmış durumda. E, birileri e, artık bir şeylere dur deyip e, siyasetçiler her şeyden önce e, neşteri vurmalılar.
Evet.
Türkiye e, bence elden gidiyor. Elden gitmeden önce e, önlem almak gerekiyor diye düşünüyorum.
Büyük Orta Doğu projesi işliyor.
Proje e, zaten eş başkanları belli. Eş başkanların aracılığıyla ülke parsel parsel e, Bir şeylere göz yumuluyor, gidiyor. Tabii biz konuştuğumuz zaman da suçlu addediliyoruz ama her doğruyu söyleyen, doğruyu söyleyen dokuz köyden kovarlarmış.
Ya vallahi istedikleri kovsun tabii ama şu var ya, benim ve Hilmi'nin gidebilecek başka bir yerimiz yok.
Başka yerimiz yok. İşte biz
Gidebilecek paramız da yok zaten. Gidebilecek başka yerimiz de yok. Yok yani biz e, bu ülkenin evladıyız. Sadece gördüğümüz yanlışları uyarmak adına söylüyoruz. Dikkate alınır, alınmaz. Biz iki kişiyiz, üç kişi değiliz. Gücümüz yetmiyor. Sade fikrimizi söylüyoruz.
bizim bizim bak çekimlerimizi falan biz stüdyoda yapmıyoruz. E, Kepez Belediyesi Belediyesi'ne ait Dokuma Park'ta yapıyoruz cep telefonuyla. Yani biz e, gücümüz yettiği e, sürece, öm, ömrüm, ömrümüz olduğu sürece inandığımız doğruları e, bir cep telefonundan olur, e, sosyal medyadan olur, işte internet sitesinden olur, gazetemizden olur, bir şekilde duyurmaya devam edeceğiz.
Biz doğruyu söylemeye çalışıyoruz, inandığımız. Şimdi Hilmi'cim ağır ağır toplayalım ama şunu ben dikkat çekmek istiyorum. Bu marketlerin bir fiyat sabitleme oyunu yalanı var biliyorsun.
Evet.
Ee, arkadaş ben gidiyorum üç yüz tane beş yüz tane sabitledik diyorlar ama fiyatlar çılgın gibi arttırılıyor gizli gizli marketlerde. E, temel gıda maddelerinin fiyatları. E, fırsatçılık yapıyor büyük marketler. Üç harfliler özellikle büyük fırsatçılık yapıyorlar. Gizli gizli etiketleri yükselttiler. Sabitledik hesabı adı altında. Ben e, hükümetten şunu rica ediyorum. Hükümet bu noktada haklı. Evet, bu ülkede enflasyon, özür dilerim.
Şimdi
Bu ülkede enflasyon var. Bu ülkenin ekonomik olarak çivisi çıkmış durumda.
evet.
Bunun da müsebbibi bu iktidar. Bunları kabul ediyorum. Ancak bunun dışında fırsatçılık yapan insanlar var bu ülkede. Yani yüzde yüz enflasyon varsa yüzde iki yüzlük artışlar yapmaya çalışan. Anlatabiliyor muyum? Yani bu e, ekonominin kötü gidişini fırsata çevirmek isteyen insanlar var bu ülkede. Ben rica ediyorum bizi yönetenlerden, e, bunlar bellidir fiyatları. otuz bir Aralık'taki tüm üç harfli, ülke genelinde daha doğrusu üç harfli, beş harfli fark etmez, altı harfli marketlerin fiyatlarının hepsini bir alsınlar, bilgisayara yazsınlar. Bir de on beş Ocak itibariyle yazsınlar. Bir de o aradaki enflasyonu hesap etsinler. Bakalım ne çıkıyor. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Dediğinizi çok iyi anladım abi. Üç harfliler değişmesi lazım. Birileri el koyma.
beş harfli, altı harfli hepsi aynı.
Üç harf.
Büyük mağazaların.
Türkiye'nin kurtuluşa ermesi için üç harflerin değişmesi lazım. Çok doğru bir tespit. Çünkü üç harflinin önce R T E'nin üç harfli R T E'nin değişmesi lazım. Türkiye'nin bir refaha ulaşması için bence. Çünkü bu fani bu görevde olduğu sürece E Y T'yi onaylayamay- onaylamayacağım demişti. Şimdi onaylayacaklarını söylediler ama hala daha bir hareket yok.
Ama gün vermiş şey, bakan maaşlar, maaşlar Şubat mı, Mart mı tarih vermiş.
E, e, Aralık'tı, Aralık ya ama işte Aralık'tı, Aralık'ta olmadı, Ocak'tı, Ocak olmadı, Ocak on beşten sonra dediler, hala yok. Yok şimdi Şubat, Mart işte seçimden önce ilk maaş alınacak falan deniyor. Ee, öyle bir e, fırsatçılık yapılıyor. Seçim fırsatçılığı yapılıyor aslında E Y T'liler üzerinden. E, Türkiye düzelecekse Üç harfli değişmesi lazım. Ondan sonra Türkiye e, selamete erer diye düşünüyorum ben.
Ama fiyatlar konusunda ne diyorsun?
Fiyat zaten e, yani Türkiye'de bir şey değişecek, her şey değişecek.
Diyorsun.
Evet.
Şimdi tabii sevgili izleyenler, e, ben yine konuya geri döneyim. E, Bir şeyin fiyatı bir liradan iki lira olma şeklinde bir enflasyon varken bir liradan üç lira, bir liradan dört lira yapılıyor. Bu ev kirasında böyle. E, temel gıda maddelerinde böyle, giyimde böyle. Aklınıza ne gelirse her konuda fırsatçılık yapılıyor. Ve bu noktada ben ve Hilmi bu hükümetin beceriksiz olduğunu, ülkeyi yönetemediğini yıllardır söylüyoruz, söylemeye devam ediyoruz. Ekonomiyi bilmediklerini söylüyoruz. Ancak bu hükümetten daha çok bu ülkede yaşayan bizlerin kendimizi oturup bir sorgulamamız lazım. Evet, bu hükümet iyi yönetmiyor, enflasyon yüksek, ekonomi iyi değil. Ama biz fırsatçılık yapıyor, bire on olması gerekeni bire yüze mi satıyoruz, bire yüz elliye mi satıyoruz diye de bir sorgulamamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. E, bu konuyu da böyle kapattık herhalde. E, Alanya konusu var.
Evet, Alanya ve Kemer'de neler var?
E, Kemer, Alanya'da e, meşhur Yozgatlı Mehmet yine yaptı yapacağını.
Ne yaptı?
E, bu defa biliyorsunuz at, e, Ticaret Odası Başkanlığı'na gittikten sonra altında koltuk kalmadı. Koltuk kalmayınca C N N Türk'ü Alanya'ya davet etmiş. Alanya e, İskele Meydanın, meydanında canlı yayına katıldı ve Alanya turizmi, turizmi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Takdir etmen lazım bunu.
E, takdir ediyorum.
Bak belediye başkanı, bak şimdi ben Yozgatlı Mehmet Bey'i e, savunacak bir adam değilim, danışmanı değilim. Oturmuş çay içmişliğim yok ama kardeşim belediye başkanınız getirebildi mi? C N N Türk'ü getiremedi.
Evet.
Mevcut Ticaret, Ticaret Sanayi Odası Başkanı getirebildi mi? Getiremedi. Esnaf Odası Başkanı getirebildi mi? Alanya'nın getiremedi. Kim getirdi? Senin eleştirdiğin, senin eleştirdiğin yerden yere vurduğun Mehmet Bey ne yapmış?
Para yok. Evet.
C N N Türk'ü getirmiş. Neyi konuşmuş? En önemli konusu olan turizmi konuşmuş.
Ulaşım, turizm, Alanya Havalimanı'nı konuştu. Gazipaşa Havalimanı'nın e, şeylere e, ulaşım için e, yetersiz olduğunu anlattı.
Evet, tamam. Teşekkür etmeniz lazım.
Diğer bir konu e, Alanya'daki turizm daha nasıl geliştirilebilir onlardan bahsetti ama e, Alara Çayı'ndan Alanya'nın sonuna kadar on dokuz tane A V M'si olduğunu, turizm tesis alanlarında e, ve turizm esnafına iş yaptırmadığı, e, bir belli bir rantı elinde tuttuğunu e, haber yapmıştım geçtiğimiz günlerde.
E tamam, daha ne istiyorsunuz? Ya Hilmi'ciğim bak o, bak o ayrı bir konu bak.
Herhangi bir
Bahsettiğim gibi on dokuz tane mi otuz dokuz tane mi A V M'si var. Legal mi illegal mi? Rant salim, bak bu ayrı bir konu Mehmet Bey ile ilgili. Ama şimdi şu var, adamın da iyi yaptığını bir takdir edin ya en azından. E, ben benim bildiğim yirmi tane A V M'si olup bu Antalya'da ya da beş yüz tane dairesi olup bu Antalya için bir şey yapmayan birçok insan tanıyorum. Bin dairesi olan insan tanıyorum bir şey yapmayan. Hiç değilse Alanya turizmini, havaalanını falan konuşmuş. Yani en azından tamam kötüsünü eleştir.
Mehmet Bey'in de baş...
Benim
yanlışını söyle ama yani doğrusunu da takdir eder.
var, varma, varmak istediğim konu şu. E, şey Mehmet Bey'le ilgili. E, şimdi belli bir koltuk kalmadı. Hangi vasıfla, hangi şeyle? Şimdi bir, bir
Bir de koltuğu olsa bak bak bir de koltuğu olsa düşün. Şimdi, şimdi Alanya Belediye Başkanı olsa C N N International'ı getirir Mehmet Bey.
koltuğu adam ya adam zaten İYİ Partilileri kafalamış şu anda, öyle deniyor.
Evet.
İYİ Partililer çantada keklik olarak gözüküyor e, onlar için. E, çünkü Alanya Belediye Başkan adayı ama hangi partiden olduğu belli değil.
Ama sana şunu söyleyeyim, sen Mehmet Bey'e gizli destek veriyorsun. Niye biliyor musun?
Rek, reklamını yapıyorum, daha nasıl olsun?
Tabii. Niye gizli destek veriyorsun?
Evet.
Hiçbir vasfı olmayan bir adam C N N Türk'ü getiriyorsa Be- Alanya Belediye Başkanı olan bir Mehmet Bey International'ı getirir C N N'i.
Evet. Ya aslında kıymetini bilmiyor.
Yani.
Bak C N N Türk'ten daha çok bizim reytingimiz var.
Evet.
E, Alanya kamuoyunda, Antalya kamuoyunda ama e, ne hikmetse bizi yok sayıyor. E, seçimi kazanacaksa da bize yaklaşması gerekiyor biraz.
<laughs> Ama bu şekilde yaklaşmaz canım.
<laughs>
Ben olsam ben de seninle görüşmem kardeşim.
Biz ama doğruya doğru hep eleştiriyoruz.
Yok biz doğruyu konuşacağız yani.
Ha, gel, gelsin açıklama yapsın, biz onun açıklamalarını da yayınlarız.
Tabii canım ben A V M'lerle ilgili, diğer konularla ilgili.
Desin ki ben C N N Türk'e çıkmak istemiyorum, ben sizin programınıza çıkmak istiyorum dedi de biz çıkarmadık mı sanki?
Yok bak şu var. Her zaman söylüyorum. Mehmet Bey'i tanımam ben. Görmüşlüğüm yok, bilmişliğim yok ama her zaman kapımız açık. Ben orta, ben ortada duracağıma söz veriyorum yani.
Ya
Ee, her zaman.
ben şöyle bir şey Hakan abi, ben e, Mehmet Şahin'le ben hayatımda hiç karşı
Bir de soyadı seninle aynı yani.
birçoğu da akraba zannediyor zaten. E, Mehmet Şahin'le hayatımda hiç karşılaşmadım.
Evet.
Hiç bilmiyorum. Bir de benim e, Alanya Lisesi'nden arkadaşım ortağı.
Evet.
E, yani çok yakınında aslında. E, şöyle bir şey. E, Mehmet Şahin e, Alanya için bir şeyler yapmıştır. Ben o kadar işin iç yüzünü bilmiyorum. Biz e, oturulup konuşulmayacak veya bir araya gelmeyecek adam değiliz. Biz e, şey aramızda şey yok. E, düş, düş, düşmanlık yok.
Düşman düşmanın değil yani, evet.
Alper Arıkan'la ilgili mesela ben çok daha önce tanıtım haberleri yaptım, ilanlarını kullandım. Ben hiçbir şekilde şey yapmadım. Çok basın desteği de verdik. Bir oturalım bir çay içelim dedi. Oturduk Alanya'da biz çay içtik. Ondan sonra ben Alper Arıkan'la ilgili bir tane haber yapmadım hiçbir şekilde.
Çünkü anlattı mı sana durumu?
Ya anlattı dedi, baktım ben hani gerçekten e, Alper Arıkan'ın e, ya belki kamuoyunda konuşulan bazı hataları belki e, şey olarak e, farklı şeyler olabilir ama
Bir de çekememezlik olur Hilmi ya. Bunu da bil, insanları çekemezler.
ben onu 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 da sezdim. Alper Arıkan'ın biraz da ben iyi niyetine e, inandım yani.
İnandım diyorsun.
Şimdi şey değil zaten seksen dört doğumlu falan herhalde. Yani e, genç bir insan, tam e, hani siyasetin içinden babası falan eski siyasetçilerden herkes tanıyor.
Genç bir insan. Evet.
E, ama e, Birazcık daha bu işin içinde piştiği zaman farklı yerlere gelebilir diye de düşünüyorum.
Ya şu var arkadaş, biz ortadan evet. konuşuyoruz. Kimseye bağımız, bağlantımız yok. İsteyen gelsin, derdini anlatsın. Biz de dinleriz. Onların sesine kulak verir. Burada yayınlarız. Kemer'le ilgili hemen süratle alalım.
Kemer, kemerle, kemerle ilgili abi şey var.
yirmi beş dakikayı bulduk çünkü.
Yaptığımız biliyorsun bir senedir e, Kemer'de arazi vurgunları ile ilgili haberler yapıyorum.
Evet.
E, Kemerliler müsterih olsun. Birileri ormana, e, hazine arazilerine çökerken e, biz e, ısrarla gündeme getirdik. Kumluca'da operasyon yapıldı. E, işte, arazi vurgunları yapan kişilerle ilgili Kaş tarafında Kumluca'da aynı operasyon herhalde zaten.
Kaş'ta da herhalde yapıldı. Evet.
on kişi falan gözaltına alındı. Biz darısı Kemer'in başına diyoruz. Kemer Kaymakamı'nın harekete geçtiğini ve artık belirli yerlerle ilgili işlem yapmaya başladığını öğrendim, sevindim. E, teşekkür, tabii Kemer Kaymakamı keşke, keşke duyarlı olsa, e, belirli yerlerin üzerine gitse.
Teşekkür edelim Kemer Kaymakamımıza.
Çünkü bu işin arkasında siyaset olduğunu, vurgunların arkasında siyaset olduğunu, belirli memurların veya görevlilerin kullanıldığını duyduk biz. Ee, inşallah
Sen bilgi almak istiyorsa Kaymakam Bey seni de arayabilir. Sen bilgi verirsin zaten.
İnşallah doğru değildir. Biz Kaymakam Bey'i veya belediyeyi doğru yaptıkları tüm işlerin arkasında destekçileriyiz. Duyurmaya da devam edeceğiz.
Evet efendim, böylece bir programın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Haftaya görüşmek üzere.